Bir sabah uyanıyorsun ve bütün insanlar artık ölümsüz. İlk başta harika bir fikir gibi geliyor değil mi? Keşke olsa. Sonsuz zaman, sonsuz fırsatlar ve belki de sonsuz bir mutluluk. Ama işler gerçekten bu kadar basit mi? Peki ya kaynaklar, ekonomi, suç oranı, insan ilişkileri? Bugün eğer insanlar gerçekten ölümsüz olsaydı dünyanın nasıl bir hale geleceğini konuşacağız. Belki de ölümsüzlük sandığımız ve düşündüğümüz kadar güzel bir şey değildir. Haydi başlayalım. Ölümsüzlük bütün insanlara bahşedilen bir nimet olunca ölümsüzlük haberleri tüm dünyayı sarar. Tıp dünyasında büyük bir devrim yaşanır. Bütün doktorlar hastaneleri terk eder. Çünkü artık onlara ihtiyacımız yok. Bu yüzden ilaç şirketleri ve tüm medikal sektörler batma noktasına gelir. Artık insanlar hastalanmıyor, yaşlanmıyor ve yaraları hızla iyileşiyor. Yaşlanma dediğimiz konsept artık yok. Tamamen durdu. Ama herkes aynı mevcut yaşında mı kalıyor yoksa herkes belli bir yaşta sabitleniyor mu? Bu fantezimizde bunu düşünmeyelim. Çünkü eğer genç yaşta ölümsüzlük hastalığına bulaştıysak çocuklar hep çocuk olarak mı kalacak? Yaşlılar hep yaşlı olarak mı kalacak? doksan yaşında acılar içinde yaşayan bir amca bütün bu acılarına katlanarak sonsuza kadar bu halde mi yaşayacak? Peki ya ağır hastalar, felçli biri ya da ölümcül hastalığı olanlar mevcut konumunu koruyacak mı? Hiç iyileşemeyecekler mi? Bilim insanları ve filozoflar insanlığın kaderini sorgulamaya başlar böyle bir senaryoda. Ekonomik kriz. Şimdi daha büyük bir sorun var. İş dünyası tamamen çöker. İşten emekli olmak artık tamamen tarihe karışır. Çünkü kimse yaşlanmıyor ve emekli de olmasına gerek yok. Şirketler çalışanlarını asla değiştirmek zorunda değil artık. Kariyer yolları tıkanır, gençler iş bulamaz ve ekonomi kilitlenir. Bu bana bir ülkeyi hatırlattı. Paranın anlamı bile büyük ihtimalle böylesi bir senaryoda değişecektir. İnsanlar çalışmadan yaşayabilirse üretim ve tüketim dengesine ne olur? Ölümsüzlük, zengin ile fakir arasındaki uçurumu sonsuza dek derinleştirir mi? Aşk ve ilişkiler. Peki ya aşk ve ilişkiler değişir mi? Sonsuza kadar birlikte olalım sevgilim artık bir romantik sözcük olmaktan çıktı. Sonsuza kadar birlikte yaşayacaksınız. Bu bir gerçek. Ama sonsuz bir ilişkinin ne anlama geldiğini düşündün mü? Bir dur düşün bakalım. Boşanma oranları büyük ihtimalle böyle bir senaryoda tavan yapacaktır. İnsanlar bir ilişkide sıkılmaya başlar mı? Sonsuz bir ilişkiden bahsediyoruz. Bunu tekrardan belirtmek isterim. Sonsuz.
Ya da tam tersi. Gerçekten birlikte olmaya değer kişiler aradığımız için ilişkilerimiz belki hiç başlamayacak. Yani sözün özü, sizce ölümsüzlük aşkı daha mı anlamlı hale getirir? Yoksa aşkın anlamı ölümsüzlükle birlikte yok mu olur? Romantizm dediğimiz tür yok mu olur? Hapishaneler ve suç oranı. Artık ölümsüz suçlularımız var. Hapse atılan biri sonsuza dek orada mı kalacak? Ölüm cezasının şayet bir anlamı kalmazsa insanlar korkusuzca suç işlemeye mi başlar? Ya da belki de suç tamamen yok olur. Çünkü insanların artık bir şeyi gerçekleştirmek için kısa bir zamana ihtiyaçları yok. Bütün zaman insanlığa bahşedilmiş. Herkes istediği şeyi hayatının bir aşamasında elde edecek. Çünkü sonsuz bir hayatımız var. Eğer herkes sonsuza dek yaşarsa cezaların ve hukuk sisteminin bir anlamı kalır mı? Peki ya nüfus? Düşünün bir. Yeni doğan bebekler gelmeye devam ediyor. İnsanlar üremeye ve çoğalmaya devam ediyor. Ama hiç kimse ölmüyor. Dünya buna gerçekten ne kadar dayanabilir? Şehirler aşırı kalabalık hale gelir. Kaynaklar tükenmeye başlar. Yiyecek kıtlığı baş gösterir. Belki de bence kaçınılmaz olarak ölümsüzlük nüfus kontrolü yasalarının sertleşmesine sebep olur. Kim çocuk sahibi olabilir, kim çocuk sahibi olamaz? Devletler doğurabilir lisansı vermeye başlar diye düşünüyorum açıkçası. Ölümsüzlük gerçekten mutluluk getirir mi? Bütün bu kaos içinde bir soru daha ortaya çıkar. Ölümsüzlük mutluluğu artırır mı yoksa yaşamı anlamsız bir hale mi getirir? İnsanlar gerçekten bir gün öleceklerini bildikleri için mi anı yaşamaya ve anın tadını çıkarmaya çalışırlar? Sonsuz amaç anlamlı olmayan bir varoluşa mı dönüşür? Belki de asıl önemli olan yaşadığımız zamanın kısıtlı olmasıdır. Ve biz de bu kısıtlı zamanı bir şekilde anlamlandırmaya çalışıyoruz işte. Eğer sadece zenginler ölümsüz olsaydı, ölümsüzlük ücretsiz olmazdı değil mi? Eğer yalnızca parası olanlar ölümsüzlük elde edebilirse toplumun geri kalanına ne olur? Zenginler sonsuza kadar yaşarken fakirler ölümlü mü kalır? Sonsuz bir sosyal ayrım sınıfı oluşur ve elitler dünyayı sonsuza dek yönetir mi? Sonsuza dek yaşamak aynı zamanda sonsuza dek çalışmak anlamına geliyor. Emeklilik hayali sonsuz bir yaşamda tamamen yok olur. İnsanlar bin yıl boyunca aynı işte çalışmak zorunda kalır mı? Ya da belki de insanlar nihayet yapmayı gerçekten istedikleri şeylere odaklanabilir. Kim bilir? Belki de sanatta ve bilimde büyük bir devrime sebep olabilir bu ölümsüzlük olgusu.
Bilim sonsuz kaynaklarla ne yapar? Artık insanlar sağlık ve insanların ömrünü uzatmaya odaklanmak zorunda değil. Bilim insanları onun yerine yepyeni şeyler keşfetmeye odaklanabilir. Yeni gezegenleri keşfetmeye ve galaksiye yayılmaya başlar mı? Ölümsüzlük insanlığı yıldızlara taşıyabilir mi? Peki ya ölümsüzlük bir gün sona ererse? Şimdi daha ilginç bir senaryo düşünelim. Diyelim ki bir gün ölümsüzlük iptal edildi. Ne olur? İnsanlar bu duruma nasıl tepki verir? Ölümsüz olduklarına alışan bir toplum bir anda tekrar ölümlü olduklarını öğrenirse ne hissederler? Belki de asıl ders burada gizlidir. Ölümsüzlük bir hediye midir yoksa bir lanet midir? Sonuç olarak ölümsüzlük fikri ilk başta düşünüldüğünde herkesin arzuladığı ve evet evet ben de ölümsüz olayım diye düşündüğü bir fikir olsa da derinlemesine düşünüldüğünde işin bambaşka ve sosyal toplumsal boyutları da var. Bu parametreleri de göz önünde bulundurmamız gerekiyor böyle bir fantezinin içine girdiğimiz zaman. Ölümsüzlük, kaynakların tükenmesi, ekonomik dengesizlikler, aşkın ve suçun doğası gibi pek çok alanı derinden etkileyecek. İnsanlığın varoluş biçimini yeniden şekillendirecektir. Belki de ölümsüzlük arzu ettiğimiz bir hayattan ziyade aslında çözülmesi gereken bir dizi problemin başlangıcı olabilir. Sonuçta hayatın değeri belki de onun sonlu olmasında, bu sınırlı zaman içinde anlam yaratabilmemizde yatıyor. Peki ya sen? Eğer bir şansın olsaydı ölümsüz olmak ister miydin? Yoksa sence hayatın bir değeri olması mı onu amaçlı ve yaşanabilir kılıyor? Yorumlarda senin fikrini de öğrenmek istiyorum. Eğer bu tarz içerikler hoşuna gittiyse ve devamının da gelmesini istiyorsan bunu videoyu beğenerek ve yorumlarınla fikrini belirterek ifade edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Ben kaçar. Bay bay.